Xiaomi robot süpürgeye bir mop yaptırmayı deneyeceğim. Şimdi su dolduracağım. Şöyle bir parça bir su var. Burası zaten doldukça bu tarafa doğru geliyor. Altına cırt cırtları var zaten. Bunu takacağız. Bu bezi ıslatıyoruz. İyice ıslatıyoruz. İsterseniz buna biraz şöyle bir temizlik malzemesi bir şey sıkabilirsiniz. Bunu sonra şöyle hafifçe bırakabilirsiniz. Böyle kalsın. Şimdi bu bezimizi de bunun üzerine, zaten cırt cırtları var, yerleştiriyoruz. Bakınız. Tam yerine böyle oturuyor zaten. Böyle oluşturuyoruz. Ve robot süpürgemizi altına takıyoruz. Şöyle zaten ittirince
Su haznem takıldı. Su haznesi çıkar.
gördüğünüz gibi.
Su haznem takıldı.
Telefon ekranından da buradan düşük, orta, yüksek şeklinde bu robot süpürgeye ait özellikler böyle. Size farklı olabilir. Ben ortayı seçtim. Bu damlatma ayarı. İşte robot süpürgemiz otomatik olarak zaten bunu görüyor ve bu şekilde yerleri ıslatmaya, mop yapmaya devam ediyor. Bence gayet yeterli.